Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Çayınızı hazırlarken diğer yandan çok pratik bir şekilde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Hem az malzemeli hem de çok lezzetli bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. O zaman güzel tarife geçiyorum. Derin bir kaba bir tane yumurta kırdım. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Malzemeler birbirine geçene kadar çırpıcı yardımıyla malzemelerimi karıştırıyorum şimdi. Şimdi üzerine un ekliyorum. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ben tam iki buçuk su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olur. Çünkü markadan markaya un miktarı değişiklik gösterebiliyor. Ele yapışmayacak yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğim. Hamurum toparlanana kadar çırpıcıyla devam etmiştim. Şimdi hamurum katılaşmaya başladıktan itibaren elimle yoğurmaya devam ediyorum. Son yarım bardak daha ekledikten sonra toplamda iki buçuk su bardağı un kullanmıştım. Hamurum toparlanana kadar yoğuruyorum. Hamurum istediğim kıvama geldi. Yarım kase kaşar peyniri, yarım kase lor peyniri kullandım. Bir tutam maydanoz ekliyorum şimdi. İnce ince kıymıştım onları da. Üzerine bir paket kabartma tozu. Yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Eğer peynirleriniz tuzluysa hiç tuz eklemenize gerek yok. İstediğiniz her türlü peyniri de kullanabilirsiniz bu arada. Şimdi tekrardan bir yoğuruyorum. Şimdi hamurum hazır. Şimdi bir merdane yardımıyla hamurumu açacağım. Tezgahımı hafif unladım. Hem alt kısmını hem üstünü. Merdane ile çok fazla inceltmeden hamurumu açıyorum. Hamurumu çok fazla inceltmiyorum. Bir santim kalınlığında hamurunuzu açabilirsiniz. Böyle çok fazla ince olduğu zaman güzel olmuyor. Biraz daha böyle pofidik pofidik daha lezzetli oluyor. Şimdi hamurumu açtım. İstediğiniz bir aparatla hamurunuzu istediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Ben üçgen şeklinde kestim. Ama siz çubuk şeklinde de kesebilirsiniz. Kare, dikdörtgen, çubuk, istediğiniz her şekilde hamurunuzu kesebilirsiniz. Bende böyle bir aparat vardı. Patates kesme aparatı. O aparatla gördüğünüz gibi üçgen bir şekilde kestim. Gerçekten çok pratik bir hamur. Sadece beş dakikada hamurunu yoğurup hiç beklemeden kızartmaya geçeceğim.
Çok da güzel şekilde oldu bu arada. Dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz hamura. Bir önceki yaptığımda daha ince bir şekilde kesmiştim hamur parçalarını. O şekilde hem içi çıtır oluyor, kuruyor, hem dışı çıtır oluyor. Bu şekilde kalın kalın kestiğim için içi yumuşacık, dışı çıtır oldu. Bu şekilde benim daha çok hoşuma gitti. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Tavama şimdi birazcık bitkisel yağ, yani ayçiçek yağı döktüm. Daha sonra arkalı önlü şekilde nar gibi kızarana kadar her iki tarafını da kızarttım. E, yağ çeken bir hamur değil arkadaşlar. Yağ çekmiyor. Gerçekten böyle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, harika bir kahvaltılık oldu. Sadece kahvaltıda değil, diğer öğünlerde çayın yanına hazırlayabilirsiniz. Gerçekten biz çok beğendik, çok severek yedik. Aynı zamanda çok da bereketli. Eğer kalabalık bir aileyseniz bu ölçü size yetecektir. Şimdi hamur parçalarımı güzel bir şekilde kızarttıktan sonra servis tabağına alıyorum. Şimdi hazır. Gerçekten çok lezzetli görünüyor ve tadı da bir o kadar lezzetli. Şimdi bir tane koparıp hemen size içini göstermek istiyorum. Gerçekten şekli de çok güzel oldu. Ve tadı da bir o kadar lezzetli. Şöyle içi peynir dolgulu harika bir kahvaltılık. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. İsterseniz içine susam da atabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.